Çiçi Yabgu askerlerine şöyle dedi: "Boyun eğmeyeceğiz. Çünkü bu, şan ve şerefle yaşamış olan ecdadımıza karşı büyük bir ihanet olur. Atalarımız bizlere geniş ülkelerle birlikte hürriyet ve istiklali de emanet ettiler. Savaşçı ve süvari hayatımız sayesinde adı yabancıları titreten bir millet olduk. Korumakla vazifeli bulunduğumuz bütün bu emanetleri adi bir ömür uğruna feda edemeyiz. Hepimizin bildiği gibi savaşta erlerin kaderi ölümdür. Biz ölsek de kahramanlığımızın şanı yaşayacak, çocuklarımız ve torunlarımız diğer kavimlerin efendisi olacaktır." Çin baskısından kaçan Hunlar batıya doğru göç etmişlerdir. Hunlar bu göçleri esnasında bazı kavimleri hakimiyetleri altına alırken bazı kavimleri de yurtlarından atmışlardır. 375 yılında Germen kavimleri olan Ostrogot, Vizigot, Gepid, Vandal gibi kavimlerle karşılaşmışlardır. Romalıların barbar kavim olarak nitelendirdiği Süev, Angil, Sakson, Burgond, Alan, Frank gibi toplumlar da etkilenmiştir. Bütün bu kavimler bulundukları yerleri terk ederek batıya doğru bir göç dalgalanması meydana getirmişlerdir. Bu olaya kavimler göçü denir. Kavimler göçünün sonuçları. Kavimlerin yer değiştirmesinden dolayı Avrupa uzun yıllar karışıklık içinde kalmıştır. Göç eden kavimlerin Avrupa'nın çeşitli yerlerine yerleşmesiyle bugünkü Avrupa devletlerinin temeli atılmıştır. İngiltere, Fransa, İspanya, Almanya. Avrupa'nın etnik yapısı değişmiştir. Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılmıştır. 495. Batı Roma 476 yılında yıkılmış, Doğu Roma İstanbul merkezli yaşamaya devam etmiştir. Karmaşık dönem içerisinde merkezi krallıklar güç kaybetmiş ve feodalite, derebeylik rejimi ortaya çıkmıştır. Hristiyanlık yayılmış, kilise ve skolastik düşünce önem kazanmıştır. İlk çağ sona ermiş ve Orta Çağ başlamıştır. Hunlar Avrupa'ya yerleşerek Türk kültürünü Avrupa'ya taşımışlar ve Avrupa Hun devletini kurmuşlardır.